Merhaba gençler. Dün sizlerle kimyasal tepkimelerde hız ünitesine bir giriş yapmıştık. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk olarak çarpışma teorisiyle başlıyoruz. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için tepkimeye giren taneciklerin çarpışmaları şart. Ancak her çarpışmayı ürünle sonuçlandıramıyoruz. Ürünle sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma ya da diğer adıyla etkili çarpışmadır diyoruz. Ürünle sonuçlanmıyor ise çarpışmanız, bu çarpışmanın etkili olmayan ya da diğer adıyla etkili olmayan çarpışma olduğu anlamına gelebilir. Bir çarpışmanın etkin olabilmesi için belirli şartlarınız var. Bu şartlarınızdan birincisi şu: uygun doğrultuda çarpışması lazım ve aynı doğrultuda çarpıştığı gibi yönünün de uygun olması lazım. İncelediğiniz zaman uygun doğrultu ve uygun geometride çarpışmayan taneciklerin tepkimeyle sonuçlanmadığını, fakat uygun doğrultu ve uygun geometride çarpışan taneciklerin de ürün oluşturduğunu gözlemlemiş olabilirsiniz. İkinci şartımız da şu: tepkimeye giren taneciklerin yeterli bir kinetik enerjisi değerine ihtiyaçları var. Etkin bir çarpışma için gereken minimum kinetik enerji değerine eşik enerjisi diyoruz ve EA ile sembolize ediyoruz. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye girenler yeterli enerjiye sahipken uygun geometride çarpışırlarsa atomlar arasındaki bağların koptuğu veya zayıfladığı, moleküllerin yeniden düzenlendiği en yüksek enerjide kararsız hal oluşuyor. Bu hale kararsız ara ürün ya da diğer adıyla aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz. Aktifleşmiş kompleksin kendine ait olan enerjisine ise aktifleşmiş kompleksin enerjisi ya da AKPE denir diye söyleyebiliriz. Gördüğünüz grafik potansiyel enerjine karşılık tepkime koordinatı grafiği. Bu grafikte tepe noktası bizim için aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisinin değerini sembolize eder. Girenlerle aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi arasındaki fark bizim için tepkimenin ileri aktifleşme enerjisinin değeridir. Tepe noktasıyla yani aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi ile ürünlerin potansiyel enerjileri arasındaki fark da bir tepkimenin geri aktifleşme enerjisinin sayısal değerini bizlere verecektir.
Diğer bir ifadeyle ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi ile geri tepkimenin aktifleşme enerjisi arasındaki fark aslında daha önceki ünitelerde öğrendiğimiz tepkime entalpisine de karşılık gelebilir. Çünkü bizim için tepkime entalpisi ürünlerin potansiyel değerlerinden girenlerin potansiyel enerji değerlerini çıkartıyorduk ve aradaki farka karşılık geliyordu. Grafiği dikkatli olarak incelersek ileri aktifleşme enerjisi ile geri aktifleşme enerjisi değeri arasındaki fark bizim için aslında ürün eksi giren arasındaki değer. Demek ki biz bundan sonra bir tepkimenin entalpisini ürün eksi giren yaparak bulabildiğimiz gibi aynı zamanda ileri aktifleşmenin enerjisinden geri aktifleşmenin enerjisini çıkararak da ulaşabiliyoruz. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi denildiğinde aklınıza ilk gelecek olan aktivasyon değeri ileri aktivasyon enerjisi. Yani girenle tepe noktası, tepe noktasının da karşılığı aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi arasındaki fark olarak düşünülebilir. Bir tepkimede aktivasyon enerjisinin değeri ne kadar küçükse tepkimeniz o kadar hızlı gerçekleşiyor. Bunu şöyle düşünebiliriz yokuş mantığıyla. Yokuşunuz ne kadar dikse başladığınız noktadan tepeye ulaşmanız, yani yokuşun başına ulaşmanız o kadar uzun zaman alacak, o kadar yavaş hareket edeceksinizdir. Demek ki aslında yokuşunuz dikse, yani aktivasyon enerjiniz büyükse tepeye ulaşmanız zor, hızınız o yüzden yavaş. Tepkimenizin hızlı olarak gerçekleşebilmesi için eşik enerji değerinizin ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. Eğer eşik enerji değeriniz küçükse tepkimeniz de o kadar hızlı gerçekleşecek diye söyleyebiliriz. İki grafik görüyoruz canlar. Bu iki grafik de bizim için önemli grafikler aslında. Birincisi endotermik bir tepkime için çizilmiş olan grafik. İkincisi de egzotermik bir tepkime için çizilmiş olan grafik. Önce endotermik tepkimeleri hatırlayalım. Nasıl tepkimelerdi? Isı alan tepkimelerdi. Delta H değerleri sıfırdan büyük pozitif çıkıyordu. Delta H'ı bulurken ne yapıyorduk? Ürünlerin potansiyel enerjisinden ki buraya karşılık gelir. Girenlerin potansiyel enerjisini çıkartıyorduk ki buraya karşılık gelir. İkisi arasındaki mesafe bizim için delta H'tır diye söylüyorduk. Girenle tepe noktası ki tepe noktası aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisinin değeri demekti. İkisi arasındaki fark ileri tepkimenin aktifleşme enerjisini. Tepe noktasıyla ürün arasındaki fark da geri tepkimenin aktifleşme enerjisini veriyor ve ikisi arasındaki fark da aynı zamanda tepkimenin entalpisi yani delta H olarak tanımlanıyordu.
Girenlerin potansiyel enerjilerinin değeri ve ürünlerin potansiyel enerjilerinin değerini de grafikte potansiyel enerjiye direkt kesitler alarak okuyabiliriz. Kimin potansiyel enerjisinin değeri daha büyük? Ürünlerin. Kiminki daha küçük tabii ki? Girenlerin. Delta H'ı bulurken ürün eksi giren yaparak bulduğumuza göre ürün daha büyük olduğu için sonucun pozitif çıkması lazım. Ya da kimin aktifleşme enerjisi daha büyük? EAI değerinin, yani ileri aktifleşmenin. Delta H'ı bulurken bir önceki slaytta şöyle öğrenmiştik. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimeden daha büyük olursa sonuç büyük çıkacak. Yani delta H sıfırdan büyük çıkacak demiştik. O zaman endotermik tepkimelerde ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi geri tepkimenin aktifleşme enerjisinden büyük ya da ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden daha büyüktür diye söyleyebiliriz. Bir de egzotermik tepkimeler, yani delta H'ı sıfırdan küçük olan tepkimeler için bakalım skala nasıl değişiyor diye. Giren ile tepe noktası arasındaki farkımızın ileri aktifleşme enerjisi değeri olduğunu, tepe noktasıyla ürün arasındaki değerinde geri aktifleşme enerjisi değeri olduğunu, ürünle giren arasındaki mesafemizin de delta H olduğunu söylemiştik. Kimin potansiyel enerjisi daha büyük? Girenin. Girenin potansiyel enerjisi daha büyükse bu bizim için tepkimenin delta H'ının sıfırdan küçük olacağı anlamı taşır. Aynı zamanda delta H'ı ürün eksi giren yaparak bulabildiğimiz gibi ileri tepkimenin enerjisinin değerinden geri tepkimenin potansiyel enerji değerini çıkartarak da bulabiliyorduk. Hangisi daha büyük gördüğünüz üzere geri tepkimenin aktifleşme enerjisi daha büyük. Demek ki sonucunun sıfırdan küçük, yani negatif çıkmalı diye de ekleyebiliriz.